Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde обез, обез ön ekini dile getireceğiz. Обез ön eki nida ve pred ön ekleri gibi gayet basittir. Arkadaşlar, обез ön eki bir özelliğini kaybettirmek, bir özelliğini kaybetmek anlamlarını taşır. Fiilin başına gelerek fiilin taşıdığı özelliği kaybettirir. Fiile farklı anlam kazandırır. Bunu birkaç örnek üzerinde gösterelim. Болеть, hasta olmak. Обезболить, ağrısızlaştırmak. Вредить, zarar vermek. Обезвредить, zararsız hale getirmek. Ценить, değer vermek. Обесценить, değersizleştirmek. Arkadaşlar, gördüğümüz bu üç örnekte de fiilin bir özelliğini kaybettirme vardır. İlk anlamının karşıtı gibi bir anlam söz konusudur. Örneklerimize devam edelim. Обессмертить, ölümsüzleştirmek. Обесцветить, rengini attırmak, renksiz hale getirmek. Обессилить, güçsüz, kuvvetsiz kalmak. Обезлесить, ormansız kalmak. Обезводить, susuzlaşmak. Arkadaşlar, burada genel olarak sızlaştırmak, sızlaşmak, sız hale getirmek, sız kalmak anlamlarını çıkarabiliyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir dersin, bir ön ekin daha sonuna geldik. Daha sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.